Merhaba arkadaşlar, Hollandaca Öğreniyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere uitvoeren fiilinin ne anlama geldiğini, cümle içerisinde nasıl kullanıldığını ve günlük hayatta karşımıza çıktığında anlamamız gereken durumuyla ilgili cümle kalıplarını sunacağım. Bu cümlelerde arkadaşlar genellikle zamirlerden oluşmuştur. Yani ben, sen, o, biz, siz, onlar zamiri ve bir nesne ekleyeceğiz. Bu nesne bir durum olabilir, bir vaziyet olabilir, bir iş olabilir. Sözü fazla uzatmadan hemen dersimize geçelim. De opdracht is uitgevoerd. Burada cümle örnek olarak tamamlanmış şimdiki zamana aittir. Opdracht, görev, vazife demektir. Is uitgevoerd, başarıyla tamamlanmış anlamına gelir. Yani görev başarıyla yerine getirildi. Uitvoeren fiilimiz gerçekleştirmek, yapmak, tedarik etmek, onu, o şeyi yapmak yani gerçekleştirmek diyebiliriz. Diğer örneklerimizde arkadaşlar şimdiki zamana ait örneklendirme yapacağız. Yani daha basit olacak. Şimdi temelden bakalım. Ik voer de opdracht uit. Bakın arkadaşlar, uitvoeren separatif olarak ayrılmış, yani ayrılabilen bir fiil. Ik voer ayırıyoruz. De opdracht'ı ortasına ekliyoruz. Uit dışına, yani cümlenin sonuna. Ben görevi yapıyorum. Buradaki de opdracht görev, vazife, üzerine düşen iş demektir. Uitvoeren gerçekleştirmek, yapmak anlamındadır. Yani o işi performe etmek. Ik voer de opdracht uit. Jij voert de opdracht uit. Burada jij sen demektir. Zamirin kendi durumundan dolayı voeren fiilimiz mastar halinden çıkıp t harfini alıyor. T takısını alıyor. Yani jij voert değil, jij voert oluyor. Jij voert de opdracht uit. Sen eylemi gerçekleştiriyorsun. Hangi eylemi, hangi işi? De opdracht'ı, görevi. Sen görevi yapıyorsun demektir. Jij voert de opdracht uit.
Hij erkekler için kullanılan o zamiri demektir. Hij voert, o yapıyor. De opdracht, görevi, uit, tamamlama noktasında, yani dışarıya alma noktasında, yani bitirme noktasında. O görevi yapıyor, o görevi bitiriyor, o görevi gerçekleştiriyor anlamına geliyor. Arkadaşlar bir de zij, bayanlar için kullanılan o demektir. Hij voert de opdracht uit. O erkek görevi yapıyor. O bayan görevi yapıyor demek istediğimizde zij deriz. Zij voert de opdracht uit. O bayan görevi yapıyor demektir. Zij voert de opdracht uit. O bayan görevi yapıyor, gerçekleştiriyor anlamındadır. Uitvoeren, gerçekleştirmek, yapmak, bitirmek anlamına da gelebilir. Örneğin bir şeye reset atmak istediğimizde hij uit de reset modem, daha doğrusu hij voert reset the modem uit deriz. O modemi resetleme işini bitirdi anlamına gelir. Çoğul zamirlerimiz de var arkadaşlar. Örneğin wij, jullie ve zij ya da ze de diyebilirsiniz. Wij biz demektir. Wij voeren, biz bitiriyoruz, yapıyoruz, gerçekleştiriyoruz. De opdracht, görevi, uit, yani dediğim gibi bitirme noktasında, dışarı çıkartma noktasında. Buradaki uit ayrılabilen fiildeki bu ek anlamakta biraz zorluk çıkartabilir Türkçe mantıkla. Sorun değil. Olayın mantalitesini, yani yapısını çözersek zamanla buna dilimiz alışır. Jullie voeren de opdracht uit. Jullie voeren de opdracht uit. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kalıplar tek düze devam ediyor. Neden böyle yaptık? En azından zamirlerle çekimini rahat görelim, rahatça öğrenelim diye. Jullie voeren opdracht uit. Siz görevi yapıyorsunuz. Sizler görevi gerçekleştiriyorsunuz demektir.
Son olarak son zamirimiz var arkadaşlar. Zij genelde cümle içerisinde daha hızlı konuşmak için ze de denilir. Zij voeren de opdracht uit. Onlar görevi yapıyorlar. Burada yapıyorsunuz demişiz. Yanlış yazılmış. Onlar görevi yapıyorlar demektir. Uitvoeren. Artık tekrar ede ede en azından aklımızda kalabilecek fiili, ayrılabilen fiili anlamış oluyoruz değil mi? Uitvoeren. Gerçekleştirmek, yapmak, bir işi yapmak, bir işi gerçekleştirmek. Arkadaşlar jij için yani sen demektir. Bir de je de denilir kısaca. Onun yanında resmi durumlarda yani tanımadığımız birileriyle konuşurken ü deriz sen için ama anlam olarak siz demektir. Siz görevi yapıyorsunuz anlamındadır. U voert de opdracht uit. U voert t takısı alıyor fiilimiz. Daha sonra separatif olduğu için uit dışa gidiyor. Fiilin tam ortasına de opdracht, nesnemiz, öznemiz ya da durum, vaziyet yerleştiriliyor. Hadi basit bir test yapalım birlikte. Testimizin anlamı şu. Uitvoeren, yapmak, gerçekleştirmeyi de opdracht nesnesiyle bulalım. Yani uitvoeren met de opdracht. De opdracht ile uitvoeren'ı test edelim. Birinci sorumuz ik, biliyorsunuz öznemiz. Ondan sonra ne geliyordu? Tahmin edebiliyorsunuz. Heb mi gelir? Voer mu gelir? Heeft mi gelir? Ik heb de opdracht uit. Ik voer de opdracht uit. Ik heeft de opdracht uit. Cevapları yorumlara bekliyorum arkadaşlar. A, B, C de diyebilirsiniz. A, B, C de diyebilirsiniz. Ya da boşluğa gelecek olan fiili de yazabilirsiniz. İkinci sorumuz zij de opdracht uitgevoerd. Şuna dikkat edin arkadaşlar. Burada voltooide tijd var. Yani tamamlanmış şimdiki zaman var ikinci soruda. Birinci soruda ise normal bildiğimiz geniş zaman ya da şimdiki zaman var. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere. Bu testin cevaplarını yorumlara yazmayı bırakmayalım lütfen. Tot volgende les.